Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Şu an ayardayım ve bu bilgi videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi özellikle yeni nesil araçlarda LPG ayarı yapılırken LTFT, STFT değerine dikkat edilmesi lazım sevgili arkadaşlar. LTFT, STFT nedir? Uzun dönem yakıt kesme, kısa dönem yakıt kesme. Yani şimdi arkadaşlar şurada short term dediği anlık yakıt düzeltme, long term dediği uzun dönem yakıt düzeltme verisini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar long term mesela bu araçta %5 artıydı. Yani araba %5 fakirde çalışıyordu. Bunu %0'a kadar düzeltmeyi başardım. Yukarıdaki short term'de aşağı yukarı %10 civarında bir artı değer veriyordu. Yani %10 fakirdeydi araç. Şimdi bunu OBD cihazıyla bağlayarak yani aracın kısa dönem yakıt kesmesini düzelterek uzun dönem yakıt kesme verisini de düzenlemiş oldum. Araç şu an Hyundai Elantra Atiker Fast sistem var üzerinde sevgili arkadaşlar. Ve araç fakirde yürüyordu. Performans biraz zayıftı. Şu an aracın ayarları olması gerektiği gibi. Hatta şu an klimayı da açtım arkadaşlar. Klima da açık. Görüyorsunuz eğriler birbirine yaklaşmış ve oturmuş durumda. Şu an aracımızın ayarı neredeyse bitti. Uzun dönem yakıt kesmeyi %0, yani %0 dediği araba optimum yakıt karışımıyla ilerliyor arkadaşlar. Onu belirtiyor. Hatta şöyle bir vites değişimleri falan da aracın çok değişti. Şu an klima açık mesela. Hiç zorlanmadan gaza oturduğunuz zaman araç hemen ivmelenme yapıyor. Klima açık olmasına rağmen hiç sıkıntı yapmadan ivmelenme yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir problem yok. Çok güzel devirleniyor. Çok güzel hızlanıyor. Biraz zayıf da hızlanma. Şimdi AFR ayarı yapılırken arkadaşlar LTFT ve STFT değerlerinin ayarlanması lazım. Yani öncelikle LTFT ve STFT değerleri OBD cihazıyla arkadaşlar ayarlanacak. Yani sıfıra indirgenecek. Long term dediğimiz uzun dönem yakıt kesme sıfıra yaklaşacak. Yani bu %2-3 eksi ya da artı da olabilir. Onda bir bahis yok ama %5'i geçmemesi lazım. %5'i geçtiği zaman araçta sıkıntı var demektir. Artı ya da eksi yönde. Bunu %0'a ne kadar yaklaştırabilirseniz ayar o kadar muazzam demektir arkadaşlar.
Ayarını %0'a kadar LTFT, STFT değerlerini yaklaştırıyorsunuz. Zaten dip gaz kısmını da wideband lambda cihazıyla ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ve ayarınız bitmiş oluyor. Şu an bu aracın gidişi aynı benzin gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Gaza oturdum. Klima açık şu an ve atmosferik bir motor bu. Vites değişimleri bile pamuk gibi oldu. Ayar düzgün olduğu için vites değişimleri bile pamuk gibi oldu arkadaşlar. Işıklara yaklaştık. Duruyoruz şimdi. Bayağı gezdim bugün bu araçla, hem ayar yapıyorum hem kullanıyorum. 70 kilometre falan gezdim arkadaşlar. Dediğim gibi burası artı değerde 5'in bir tık üzerindeydi. Long term. Onu sıfıra kadar indirmeyi başardım. Tabi LPG ayarı arkadaşlar basit bir ayar değil. Hani bilgisayara bağladım, iki işte kalibrasyon yaptım, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle wideband lambda cihazı ve yeni nesil araçlarda OBD cihazıyla öncelikle LTFT, STFT'nin düzgün ayarlanması ve ondan sonra yüksek devirlerinde wideband lambda cihazıyla ayarlanması gerekiyor. Bu aracımızın yüksek devirleri de zaten şu an tamam. Ve şu an için LPG ayarı oturmuş durumda. Gördüğünüz gibi çizgi de oturdu arkadaşlar. Yakıt veri çizgisi oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu biraz bir müddet kullanımdan sonra o çizgiler iyice üst üste oturacak benzin verisiyle birlikte. Ayarımız bitti arkadaşlar. Abimiz güle güle kullansın. Bu da bir bilgi videosu olarak sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.